Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Avrupa Kuvvetleri Komutanı Emekli Korgeneral Ben Hodges, Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz, Orta Doğu ve Afrika'da etkin rol oynayabilmesi için Türkiye ile ilişkileri düzeltmesi gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Hudson Enstitüsü'nde kıdemli uzmanı Michael Doran'ın sorularını cevaplayan Ben Hodges, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine dair önemli değerlendirmelerde bulundu. Doran'ın Türkiye ile ilişkileri düzeltmek için Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a neler tavsiye edersiniz sorusu üzerine Hodges 3 madde sıraladı. Nüfusun yarısı Erdoğan'ı desteklemese bile halkın çoğu Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütü destek vermesinden rahatsız. Ukrayna bir NATO üyesi değil. O bölgede 3 NATO üyemiz var ve bunları korumalıyız. Karadeniz'de Rusya'ya karşı, Orta Doğu'da İran'a karşı ve ayrıca Afrika'da strateji kurmalıyız. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.